Eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? 0 tam %36, 36 çarpı 10 üssü eksi 2'dir. Bunu 10 üssü eksi 4'e bölelim. Tabanlar aynı. Üstleri çıkaracağız. 36 çarpı 10 üssü 2 olacak. Ama diğer tarafta 36 çarpı 10 üssü eksi 6 diyor. Yani yanlış. İkinciye bakalım. 0 tam binde 8, 8 çarpı 10 üssü eksi 3'e eşittir. Bunu 4 çarpı 10 üssü eksi 1'e bölelim. 8 ile 4 sadeleşti. 2. 10 üssü eksi 3'ün 10 üssü eksi 1'e bölümü de 2 çarpı 10 üssü eksi 2 oldu. Diğer tarafta aynı ifade var. Yani doğru. Üçüncüye bakalım. 12 çarpı 10 üssü eksi 2 çarpı 10 üssü eksi 6'yı bölüyoruz. 12 çarpı 10 üssü eksi 1 çarpı 10 üssü eksi 7'ye. 10 üssü eksi 2 ile 10 üssü eksi 6'nın çarpımı 10 üssü eksi 8. 10 üssü eksi 1 ile 10 üssü eksi 7'nin çarpımı 10 üssü eksi 8. Yani bunlar birbirini götürdü. 12'nin de 12'ye bölümü 1'dir. 10 üssü eksi 1 eşit olduğunu söylüyor. Yanlış. Ve son eşitliğe bakalım. 0 tam %3 ifadesi 3 çarpı 10 üssü eksi 2 eşittir. Bunu 3 çarpı 10 üssü eksi 2'ye bölmemizi istiyor. 3'ler gitti. 10 üssü eksi 2'ler gitti. 1 oldu. İşlemin sonucu. Bu da doğru. Kaç tanesi doğrudur diyordu? 2 tanesi doğru. Doğru cevap B seçeneği. Çözümlenen ondalık kesir hangisidir diye soruluyor. 7 ile 10 üssü 2 yani 100 çarpılmış. Yüzler basamağında 7 olmalı. Birler basamağında 7 var. A seçeneğini eledik. Onlar basamağında 7 var. B seçeneğini eledik. Yüzler basamağında 7 var. C ve D seçeneklerindeki ondalık gösterimlerin. 5 ile 10 üssü 0'ı çarpmış. 10 üssü 0 1'e eşittir. Demek ki birler basamağında 5 var. Birler basamağında 5 olan C seçeneği doğru cevap C seçeneği. A ve B birer tam sayı. 13 tam %75 çarpı 10 üssü 8 ifadesi A çarpı 10 üssü B'ye eşit. A artı B toplamının en küçük değeri. Bir toplama işleminin sonucunun küçük olması için toplananların mümkün olduğunca küçük olması lazım. A en küçük ne olur? A en küçük 1375 olur. Yani biz A'yı elde etmek için 13 tam %75'i 2 kez 10 ile çarptık. O zaman 13 tam %75'in yanındaki 10 üssü 8'i 2 kez 10'a bölmemiz lazım. 2 kez 10'a böldüğümüzde de 10 üssü 6 elde ederiz. Bu durumda B de 6 olur. 1375 ile 6'nın toplamı da 1381 olur. Doğru cevap D seçeneği. Eşitliklerden hangisi doğrudur?
125'in sonunda 3 tane 0 var. Yani 125 10 üssü 3 ile çarpılınca 125.000 oluyor. 125 çarpı 10 üssü 3, 125 çarpı 10 üssü 4'e eşit değildir. 84 çarpı 10 üssü 4, 4 0 olduğu için bu ifadenin 0 tam %84 çarpı 10 üssü 5'e eşit olduğu söyleniyor. 84'ün 0 tam %84 olması için 2 kez 10'a bölünmesi lazım. Yanındaki çarpanı da 2 kez 10 ile çarpılmış olması lazım. Yani buranın 10 üssü 5 değil 10 üssü 6 olması gerekirdi. Yanlış. 0 tam 100 binde 12. Bunu nasıl ifade edeceğiz? 12 çarpı 10 üssü eksi 5 şeklinde ifade edeceğiz. Bu neye eşit deniliyor? 1,2 çarpı 10 üssü eksi 4'e. 12 10'a bölünmüş. 1 tam 10'da 2 olmuş. O zaman yanındaki çarpanın 10 ile çarpılması lazım. 10 ile çarpılması demek üssün 1 artması demek. Eksi 5 iken eksi 4 olacak. Evet olmuş. Yani C şıkkı doğru. Sorunun doğru cevabı C seçeneği. 325.000'i 325 çarpı 10 üssü 3 şeklinde yazalım. Çünkü sonunda 3 tane 0 var. Bu sayının 32 tam onda 5 çarpı 10 üssü x'e eşit olduğu söylenmiş. 325 sayısı 10'a bölünmüş. O zaman yanındaki çarpanın 10 ile çarpılması lazım. 10 üssü 3'ü 10 ile çarparsak 10 üssü 4 olur. Bu durumda x sayısı 4'e eşittir. 0 tam 10 binde 12'yi 12 çarpı 10 üssü eksi 4 olarak ifade edeceğiz. Bu 1 tam onda 2 çarpı 10 üssü y'ye eşitmiş. 12'yi 10'a bölersek 1 tam onda 2 olur. O zaman yanındaki çarpanı 10 ile çarpmamız lazım. 10 üssü eksi 4'ü 10 ile çarparsak 10 üssü eksi 3 elde ederiz. Bu durumda y de eksi 3'e eşit olur. X eksi y'nin sonucuyla ilgili hangisi söylenebilir diyor. X 4, y eksi 3. 4'ten eksi 3'ü çıkarırsak sonuç 7 olur. 7 negatif bir tam sayı mıdır? Hayır. En küçük pozitif tam sayı mıdır? Hayır. İki basamaklı bir sayı mıdır? Hayır. Asal sayı mıdır? Evet. Doğru cevap D seçeneği. 75 tam binde 123 ondalık gösteriminin çözümlenmesini soruyor. Kesir kısmı sağ taraftı, tam kısım sol taraftı. Tam kısımdaki ilk basamak birler basamağı. Bu durumda 5'in 1 ile yani 10 üssü 0 ile çarpılması gerekiyor. Onlar basamağındaki 7'nin 10 üssü 1 ile çarpılması gerekiyor. 7'nin 10 üssü ile 1 ile çarpıldığı tek seçenek var. A seçeneği. Bu durumda doğru cevap A seçeneği.
0 tam binde 415 sayısı 415 ile 10 üssü eksi 3'ün çarpımına eşittir. Bu durumda x eksi 3'e eşittir. 0 tam binde 415'i 415 çarpı 10 üssü eksi 3 olarak ifade etmiştik. Bunun a çarpı 10 üssü eksi 1'e eşit olduğu söylenmiş. 10 üssü eksi 3 10 üssü eksi 1 olması için 2 kez 10 ile çarpılmalı. Bu durumda yanındaki çarpanın da 2 kez 10'a bölünmesi lazım. 415'i 2 kez 10'a bölersek 4 tam %15 olur. A sayısı 4 tam %15, x eksi 3, 4 tam %15 ile eksi 3'ü toplarsak 1 tam %15 olur. Doğru cevap A seçeneği. Bilgisayar programa girilen sayıları A çarpı 10 üssü 3 biçimine çeviriyormuş. Bilgisayara girilen sayılar bunlar. A yerine gelecek sayıların toplamı kaçtır diyor. 32.751'i bu hale, yani A çarpı 10 üssü 3 haline getireceğiz. Hangi sayıyla 10 üssü 3'ü yani 1000'i çarparsam 32.751 olur diye düşündüğümde yapmam gereken aslında 32.751'i 1000'e bölmek. O da 32 tam binde 751 olur. 12.030'u aynı şekilde 1000'e böldüğümde 12 tam binde 30 sayısını elde ederim. 7202'yi 1000'e böldüğümde 7 tam binde 202'yi elde ederim. Bunları topladığımda ise 3, 8, 9, 11 elde var 1, 3 1 daha 4, 1 de elde 5. 51 tam binde 983 sayısını elde ettik. Doğru cevap B seçeneği. Bir işlem var. Bu işlemin çözümü için hangisi doğrudur diye soruluyor. Birinci adımda 0 tam 100 binde 18 sayısını 18 çarpı 10 üssü eksi 5 olarak ifade etmiş. Doğru. 3 çarpı 10 üssü eksi 3'ü aynen yazmış. Bölme işlemi 0 tam onda 1'i 1 çarpı 10 üssü eksi 1 olarak ifade etmiş. Doğru. 10 üssü eksi 5. 2 çarpı 10 üssü eksi 4 olarak ifade edilmiş. 10 binde 2 sayısı. Bu da doğru. Birinci adımda herhangi bir hata yok. İkinci adımda 10 üssü eksi 1 ile 10 üssü eksi 5 ifadeleri çarpılmış. 10 üssü eksi 6 olmuş. Tabanlar aynı, üsler toplandı. Burada bir problem yok. Üçüncü adımda işlem bölme işlemiydi. Birinci aynen yazılmış, ikinci ters çevrilip çarpılmış. Burada da bir problem yok. Bu durumda işlemin sonucu doğrudur diyoruz. Doğru cevap A seçeneği. Betül kullandığı bir telefon uygulaması sayesinde günde kaç kilometre yürüdüğünü hesaplayabilmektedir. Betül'ün kullandığı bu uygulamaya göre hafta içi günlerde yürüdüğü mesafe kilometre cinsinden aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Betül bu 5 günde toplam kaç metre yürümüştür? Pazartesi günü 2 tam binde 493 kilometre, Salı günü 8 tam %95 kilometre. Çarşamba günü 3 tam binde 567 kilometre. Perşembe günü 5 tam %3 kilometre. 0 ekliyoruz toplama yapabilmek adına. Cuma günü 6 tam binde 35 kilometre. Toplayalım. 3, 7 daha 10, 5 daha 15 elde var 1, 10, 15, 21, 24, 27 elde var 2, 6, 15, 20, 0 elde var 2, 10, 12, 15, 20, 26. 26 tam binde 75 kilometre. Soru kaç metre yürüdüğünü soruyor. Kilometreyi metreye çevirmek için 1000 ile çarpıyoruz. 26 tam binde 75'i 1000 ile çarptığımız zaman 26.075 metre bulacağız. Betül'ün yürüdüğü yolu. Sorunun doğru cevabı C seçeneği. Çözümlenmiş şekli verilen bir ondalık gösterim var. Bu ondalık gösterimin basamaklarıyla ilgili de bazı bilgiler var. Bu şartları sağlayan en büyük ondalık gösterim hangisidir diyor. Ondalık gösterimi oluşturan tüm rakamlar birbirinden farklı olması gerekiyormuş. Virgülden sonraki rakamların hepsi tek sayı olacak. Ondalık gösterimin tam kısmı 500'den büyük olacak. Tam kısmı oluşturan rakamlar soldan sağa doğru büyükten küçüğe sıralanacak diyor. Şimdi tam kısımda kaç basamak var? Önce onu bulalım. Tam kısmın ilk basamağı birler basamağı. Yani 10 üssü 0 ile çarpılan bir şey olması lazım. Yazılmamış. Demek ki birler basamağı kesinlikle 0 ve onlar basamağıyla yüzler basamağı var. En büyük ondalık gösterimi elde etmek istiyorsak ve tam kısmını oluşturan sayılar soldan sağa doğru, büyükten küçüğe doğru sıralanıyorsa yüzler basamağı için yazabileceğim sayı 9. Sonraki de 8. 980 tam olacak. Virgülden sonraki rakamların hepsi tek sayı diyordu ve bütün rakamlar birbirinden farklıydı. 9'u kullandık, 8'i kullandık. Amacımız olabildiğince büyük bir ondalık gösterim yazmak. 9 ve 8'den sonraki en büyük sayı 7. 7 bir tek sayı, o zaman 7'yi yazabiliyorum. Sonraki tek sayı 5, sonraki tek sayı 3. O zaman sorunun doğru cevabı C seçeneği oluyor. 8 GB belleği bulunan buketin belleğindeki dosyaların boyutları verilmiş. GB cinsinden. Bunları bir düzenleyelim. 237 çarpı 10 üssü eksi 2, 2 tam %37. 10 üssü 3 ile çarpmış, yani 3 kez 10 ile çarpmak demek. 3 tam binde 168 ikinci dosyanın boyutu. Üçüncü dosyanın boyutu 1 tam binde 285 ve dördüncü dosyanın boyutu 0 tam binde 672. Bunları toplayalım bellekte ne kadar dosya olduğunu bulmak için. 8, 2, 10, 5 daha 15 elde var 1, 7, 1 daha 8, 14, 22, 29 elde var 2, 5, 6, 8, 6 daha 14 elde var 1, 2, 3, 1 toplamı 6, 1 de elde 7. Bu kadar dosya var. Bellek 8 GB'tı. 8 GB'dan 7495'i çıkaralım. Kalan dosyanın kaç GB olduğunu bulalım. 5. Burada 9 kaldı. Burada 9 kaldı. Burada 7 kaldı. 9'dan 9 çıktı 0. 9'dan 4 çıktı 5. 7'den 7 çıktı 0. Gigabyte cinsinden bu kadar dosya var. Bunu megabayta dönüştürmek için 1024 ile çarpacağız. 1024 ile 505'i çarpalım, sonra 1000'e bölelim. 0, 2, 1, 5, 0, 0, 0, 0 ve 0, 2, 1, 5. Toplarsak 0, 2, 1, 7, 1, 5. 1000'e bölelim demiştik. Yani kesir kısmı 3 basamaklı olsun. Buraya virgül koyduk. 517 tam %12 oldu. Sorunun doğru cevabı D seçeneği.